550, 600 hundreds, 720s, let's get straight to it. 810s, what's that? 8 bands, hit the store and get some rubber bands, let's get straight to it.
Hepimizin hayatında böyle zorlandığı zamanlar, kendini kötü hissettiği zamanlar hani mutlaka oluyor. Şu zamanlar da benim için gerçekten kötü zamanlardı. Hayattan yani tat almadığım zamanlardı. Hayatımızın böyle inişli çıkışlı zamanları oluyor. Abi işte o akşam sağ üstte tıklayıp böyle kanalı sil, evet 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 diye diye böyle kanalımı sildiğimi düşünüyordum. Halbuki kanalım hani deaktive olmuş. Böyle bir seçenekmiş aslında orası. Ben mesela fevri davrandım biraz. O zaman böyle sinirlendim. Bir gecede her şeyimi kapattım ettim. Aktive ettim yeniden kanalı. Baktım hiç abonem kalmamış. Açıkçası birazcık koydu. Neden koydu? Çünkü çok fazla insana hitap ediyordum. Bu beni mutlu ediyordu. Ama hani ben her zaman böyleydim. Benim için para, izlenme, abone hiç önemli değildi. Hani ben sevdiğim için yapıyordum bu işi. Aynı şekilde devam edeceğim. Yani sevdiğim işi yapmaya devam edeceğim. Ve bu olay bana açıkçası biraz daha gaz verdi. Sanki böyle daha çok çalışmamı gerektirecek. Çünkü ben gerçekten 2 aydır falan çalışmıyorum abi. Böyle mis gibi içerik böyle üreteyim, çabalayayım bunun için. O çalışkanlık yoktu bende. Onu yeniden kazanacağımı düşünüyorum böyle bir şey olduğu için. Hayatımda bir değişiklik yapıyorum. Kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Dansa yazıldım, dansa gidiyorum. Ne bileyim saçımı boyattım. İnsanlarla buluşuyorum, takılıyorum. Sonuç olarak abonelerim neden gitti? Kanalımı sildiğim için gitti. O kanalı sile bastıktan sonra artık aboneleriniz sıfırlanıyormuş yani. Ben anlamadım mesela videolarım duruyordu, abonelerim yoktu. Biraz şaşırdım ama dediğim gibi çok fazla üzülmedim yani bu olaya. Çünkü beni seven insanlar, benim sevdiğim insanlar her zaman benimle olacaklar. Ben bunu biliyorum. Ben de onlara vakitlerini geçirebilecek, bilgilerini genişletebilecek, aynı zamanda eğlenebilecekleri içeriği sunacağım onlara. Hiç böyle sitem etmeye, yok efendim YouTube benim abonelerimi nasıl siler bilmem ne yapar diye böyle ağlamaya şey yapmaya hiç gerek yok. Ben abi o gece sinirlendim, fevri davrandım. Yanlışı ben yaptım. Bunu yeniden toparlamak, yeniden şey yapmak, böyle tırnaklarla kazımak da yine bana kalmış bir şey. Abi dediğim gibi yani böyle hayat yani bazen size böyle yumruk attığında geri yumruk sallamanız lazım yani. Hiç böyle karamsarlığa düşmedim böyle abone sayım düştü diye. Dediğim gibi beni seven insanların beni yeniden bulacağına inanıyorum. Ben yeniden onlara güzel şeyler yapacağıma, çok daha fazla çalışacağıma ve güzel şeyler sunacağıma da inanıyorum. Herhalde konuşmadığım konu, bahsetmediğim konu kalmadı. Ufacık bir açıklamaydı bu. Merak etmeyin abi, çok güzel şeyler bizi bekliyor. Güzel içeriklerle geleceğim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet.